Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi meyveleri ameliyat edeceğiz. Videomuza geçmeden önce lütfen like atmasanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burada gördüğünüz gibi sorunları var, problemler var. Şimdi bunun içinde kurtçuklar varmış. Temizlenmesi gerekiyormuş. Bakın kurtçuklar iğrenç şuradalar. Çok iğrençler ve şu böcekler varmış. Onları halletmemiz gerekiyormuş. İlk olarak arkadaşlar bunun İçini açmamıza gerek var mı bilmiyorum ama şimdi şununla birlikte alalım şöyle. Ey, kurtçuklara bak. İğrenç. Sen ne kadar pis bir meyvesin ya. İnsan kendisine biraz bakar ya. Boşuna ağlama. Ne? Buna aşık mı oldun? <laughs> Bir şey oldu. <laughs> Meyve buna aşık oldu. <laughs> Ya da bana aşık oldu, anlamadım. Şimdi seni güzel bir şekilde temizleyelim. Bak çok pislenmişsin güzel avuç. Ne yazıyor orada? Cry baby yazıyor. Bu ne ya? Böyle şeyler yazılır mı? Sen ya meyvesin yani. Kendine gel. <laughs> Şunları şöyle bir temizleyelim. Heh. Tamam, tertemiz oldu. Şimdi şunları da öldürelim de bunları neyle öldürsek ya? Aha işte siz siz bir daha bu meyveyi rahatsız etmeyeceksiniz. Tamam mı lan? Allah size. Pi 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 pi. Geberdiler. Tamamdır, sen boş ver. Senlik bir şey değil kanka. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay, görüşürüz. Tamam, bunu hallettik. Arkadaşlar çok tatlı değil miydi ya gelen meyve? Bakalım bu sefer ne gelecek? Anam patlıcan geldi, patlıcan. Bu ne lan, sen kendine ne yaptın böyle? Sen kendini havalı mı sanıyorsun? Hı? İnsan kendisine düzgün bakar. Bu ne hal? Aa, neyse. Bunun da içine kurtçuklar varmış. Ee, nerede kurtçuk? Şu mu kurtçuk ya? Patlıcanlarda kurtçuk nasıl oluyor ben bilmiyorum ki. Ah pardon. Ya bu sakalı da var bunun. Ulan sen nasıl meyvesin ya? Sakal olan meyve mi olur kardeşim? Neyse bir dakika, bunun içini açmamız gerekmiş. Anam bir dakika, testere yere düştü. Aman şey testere de... Ay, ay, iğrenç. Sen nasıl bir insan şeysin, kurt, ay iğrenç patlıcansın ya. Ben böyle şöyle gel bakayım. Kurtçuklara bak, kurtçuklara gelmiyorlar da. Gelin lan şöyle alın bakayım size. Hadi bakalım şöyle. Arkadaşlar bugün e, kedi olma yok ma- maalesef. Bugün doktor olduk. Bakın benden de güzel doktor olur ha, değil mi? Bence güzel doktor. P Peel varmış arkadaşlar. Şunu bir testere şey mi yapsak, tıraş mı etsek? Seni bir tıraş edelim. Nerede tıraş makinesi? Var mı tıraş makinesi ya? Ben bir dakika, elim sıkıştı. Heh, bir dakika, tıraş makinesi. Ulan benim elim niye sıkışıyor buraya? Heh. Bakalım tıraş makinesi burada vardı sanki ama. Aha! Gel bakayım seni şöyle bir tıraş. Bu ne ya? Sakal bırakmış. Sen kendini havalı mı sanıyorsun? Sen bir meyvesin. Kendine gel. Seni biz sonra yiyeceğiz. Allah Allah. <laughs> Şunları da şöyle yapalım. Oh tamamdır. Bakın saklanmışlar buraya. Ne bunlar? Sivilce galiba. Benim de ergenliğimde çok vardı, merak etme. Neyse böyle iyi işte. İyi oldun. Tamam. Benim de küçükken sivilcelerim vardı. Merak etme. Şunu şöyle patlatacağız galiba. Bir dakika. Tamamdır. Şimdi seni bir temizleyelim. Şunlardan arındıralım. Hiç havalı değilsin çünkü. Sil şunları. Bu ne böyle? Sen kendini havalı mı sanıyorsun? Sen bir meyvesin. Kendine gel, tamam mı? Kendine gel. Ne aşık mı oluyorsun sen? Suyu ağzına ağzına veriyorum suyu. <laughs> Aşık oluyor.
<laughs> Manyak bir şey. Neyse şimdi e, bunların içini şey yapma bu muydu ya? Şöyle buradan buraya, buradan buraya yapalım. Buradan da buraya yapalım. Ay çok güzel oldu ya. Benden de güzel doktor olur arkadaşlar. Şuradan şöyle yapalım. Hop tamam, mis gibi oldu. Hadi bakalım görüşürüz. Bir daha görüşmek üzere. Düzgün şeyler yap. Kurtlanma, pislenme. Çünkü seni biz yiyoruz. Bakalım. Bunun problemleri yıkanması ve direkt dikiş atılması gerek. Bu ne ya? Sana ne oldu? Sen kavgaya mı girdin? Sen nesin bu? Bu ne be? Sen neye benziyorsun? Bu hangi meyve? Sen hangi meyvesin? Anlamadım ki. Arkadaşlar bu hangi meyve ya? Allah Allah. Sen hangi meyvesin? Kusura bakma biraz acıyacak ama yapacak bir şey yok. Niye olmadı dikiş attığım yerler? Allah Allah, çok büyüksün ya. Şişkosun ondan. Şişko. Sen hangi meyvesin ya? Ben anlamadım ki sen hangi meyvesin? Şöyle temizleyelim bunu. Halen hangi meyve olduğunu tam anlayamadım. Lan bir de saç bırakmış. Şunu bir, bir de şunu bir tıraş edeyim arkadaşlar en iyisi değil mi? Şunu bir tıraş edelim. Bu kendisine gelsin bir. Sen meyve değilsin ya resmen. Buraya dans etmeyi... Al, su, su mu istiyorsun? Al ağzına su vereyim şöyle. <laughs> Allah Allah. Yıkıyorum yıkıyorum da geçmiyor da ya. Ne kadar pis bir meyvesin sen. Pislik. Pislik. Neyse bir dakika. Nerede tıraş makinem? Nereye koydum tıraş makinesini ya? Allah Allah. Tıraş makinesini kaybettim. Bakayım buraya mı gelmiş geri? Heh burada. Tamam. Direkt hatta tıraş makinesi gerek. Seni direkt jiletleyelim jiletleyelim. Heh. Aa, on numara oluyor, on numara. <laughs> Oh oh oh. on numara oluyor valla. Şimdi şuraları şöyle alalım. Oh oh oh. Tamamdır. Kendine gel, tamam mı? Aşık oluyor bana. Ulan sen bana niye aşık oluyorsun? Seni kel yapıyorum kel. Kendine gel, kel oluyorsun. <laughs> Umurunda değil gibi arkadaşlar. Şuraları şöyle yapalım. Oh oh keltoş. Gel bakayım şöyle seni kel kel yapalım şöyle. Ulan ben berber miyim? Aa, doktor muyum? Ben anlamadım ki. Neyse. Şöyle yaptık, senin güzelsin, tamam. Hadi bakalım görüşürüz. Görüşürüz. Bak yoksa seni delirim ha. Bak nasıl korktu hemen. <laughs> Şuralarda biraz kal. Neyse berbere gidersin. Ben berber değilim. Problemleri geliyor. Aa karpuz. Karpuzu ben çok severim ya. Neyse dur bakalım. Sorunun var senin bir sürü karpuz. Bunlar ne ya? Pislik olmuşsun. Aa, of ya, keşke sen olsan da bir yesem vallahi canım. Karpuz çekmede değil. Sizin bu arada arkadaşlar en çok sevdiğiniz meyve nedir? Benim karpuz. Ben karpuzu çok severim. Ee, başka vallahi hatırlamaya çalışıyorum. Sana değil, merak etme. Şunlara piu. Şimdi senin gibi piu piu. Tamamdır. on numara oldu. Merak etme dostum, senlik değil. Sizin sevdiğiniz meyveler ne? Pardon meyveler demişim ya da evet meyveler, doğru söyledim. Neler arkadaşlar yorumlarda yazın bakalım. Aa, sen hamile misin? Yavru karpuz var bunun içinde. Aa! Ne yapacağım? Olamaz arkadaşlar. Galiba yavrusunu almam gerek. Aa! İçinden bu çıktı. Bu ne lan bu? Sen hamile misin? Bu ne lan oğlum? Sen nasıl ka ka karpuz artık senin yüzünden sevmeyeceğim. Bu ne ya? Bu nasıl olabilir? Karpuzun içinden karpuz çıktı. Şaka gibi olay. Ulan kanka senin içinden bu nasıl çıktı ya? Ulan oğlum ya. Neyse dur bir dakika. Çok saçma bir dikiş de attık sana. Neyse git şuradan artık, istemiyorum seni. Yürü git. Bu ne ya?
Yavru karpuzum oldu. Neyse yerim, şurada kenarda dursun. Ana gitti yavru karpuz da. Tüh. Neyse. Bu ne? Aa, bu üzüm galiba. Doğru biliyorsam. Sana ne oldu üzüm? Geçmiş olsun. Bayağı kötü olmuşsun sen ya. İçinde kurtçuklar da var. Bir dakika. Şunları ilk olarak bir alalım şöyle. Sizi pis kurtçuklar. Ne işiniz var ha? Bu üzümü niye üzüyorsunuz bakalım? Gelin bakayım şöyle. Bir dakika alamıyorum. Şu kurtçuk. Oğlum bu kurtçuk biraz garipmiş. Neyse. Sen burada ne işin var? Pisletme benim buramı. Bir, bir kaybolum. Şimdi şöyle bir fotoğrafını çekeyim. Bak senin öncesi sonrası yapalım. Bak bu senin önceki halin. Şöyle. Şöyle sana göstereyim. Bu önceki halin. Şöyle göstereyim. Bu da güzelmiş ha. Kendime de çekeyim şöyle. Ben nasıl? Ben... Ben yok muyum? Ben boş bir insanmışım demek. Evet boşum, bunu biliyorum zaten de. Neyse şöyle gidelim. Da şöyle şunu be. Anam bir dakika silah alayım. Şu ne? Yumurta atabiliyoruz mu? Ana. <laughs> Neyse neyse bir şey olmaz, temizledim ha. Oldu. Bu ne? Bu ne işe yarıyor? Aha! Sever misin? <laughs> Düzgün dur yoksa bak sonun kötü olur. <laughs> Çok güzelmiş bu, beğendim. Neyse bir dakika. Şimdi işkence yapmadan önce şunu bir iyileştirelim. Galiba bu mu iyileştiriyor? Galiba bu iyileştiriyor. Aynen. Ve iğneye benzeyen başka bir şey yok galiba bu. Aynen. Senin meyvelerini iyileştiriyoruz. Bunları yiyince insanlar kötü olmayacak. Bu ne ya? Senin bu senin kafana nasıl girdi? Bunu kim soktu senin kafana? Bunu bir insan yapmış olması gerek. Sen kendin yapamazsın. Evet değil mi? Büyük ihtimal bir insan yaptı. Seni düzelteceğim meyve, merak etme. Bu arada üzüm sevenlere gelsin bu da. Bakın bütün üzümü tertemiz yaptım arkadaşlar. Bu üzümü yemek isteyen yok mu? Benim ben yerim olsun şahsen burada olsa. Şimdi siz gelin buraya buraya. Pa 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 pa. Ölmüyor da bak ha. Öldü. Senlik değil dostum. Hadi bakalım görüşürüz. Korkma. Bay bay. Evet şimdi ne geldi? Çilek geldi. Sen çileksin değil mi? Çilek çilek. Evet çilek geldi. Hoş geldin çilek. Bu arada çilek de severim ya. Şöyle seni bir temizleyelim ilk olarak galiba. Çilek seni temizlememiz gere- gerekmiş. Sen biraz pislenmişsin. Ulan hangi meyvenin ağzına su versem seviyorlar. Siz de şöyle sula... Yok olmuyormuş. Neyse bunları öldüreceğiz artık. Şuna şöyle bir dakika. İkinci elimle de şunu yapsam. Of çok havalıyım değil mi? Sen boş ver onlara bakma. Sen buraya bak. Sen buraya bak. Boş ver boş ver boş ver. Evet evet bak bak bak. Korkutma korkutmadan bak yüz şekli iki saniyede bir değişiyor. Hem korkutmadan hem de bir şey yapmadan düzeltmeye çalıştım seni meyve. Şu an süper oldun. Hadi bakalım çok güzel oldun. Şuralarda şöyle kaldı galiba. Aynen. Tamam şuraları düzeltelim. Senin buralarında kalıyor ki iz gibi. Anlamadım. Dur bir dakika. Bu zaten dövmen falan da varmış. Neyse tamam oldun bakalım. Hadi görüşürüz çilek. Kendine iyi bak. Seni yiyenlere de selam söyle. Hadi bakalım. Şimdi sırada ne geliyor? Aha! Hıyar mı lan bu? Hay hıyar mı bu? Bu yani salatalık mı? Yanlış mı biliyorum yoksa bu salatalık. Yine bak bunun da bak saçı var. Ya sen bir meyvesin. Kendine gel dostum, tamam mı? İlk olarak bir şu saçlarını bir alalım senin. Sen bir meyvesin dostum. Seni böyle bırakacağım. Sana şey olsun. Berber, berbere de sen kendin gidersin. Heh, on numara oldu. Valla. Amcalarıma benzedin. Keltoş. <laughs> Yandan ya kafasında kel, kellik var. Aynı onlar gibi oldun. Tamam. Şimdi devam edelim. Seni bir şöyle bir hop hop acıyacak bu, kusura bakma dostum. Bunu e, nasıl yaptım becerdim bilmiyorum ama insan kendisine böyle şeyler yapar mı? Sen bıçak falan mı yedin, ne oldu? Bir şeyler olmuş sana. Dur bir dakika. Gitmeden önce senin bir şu şeylerin de şu <laughs> Burada ne yazıyor? Joker. Aynen Joker. <laughs> Senden çok iyi Joker ol bu arada, hıyar. Bu ne ya? Hıyar mı? Acaba başka bir şey vardı. Ka karnabahar mı? Ka bir şey vardı ya arkadaşlar, ben hatırlamıyorum. Annenize sorun. O biliyordur büyük ihtimalle. Ben anlamadım bunun neyin ne olduğunu. Ama salatalık değil gibiydi. Aha. Ne geliyor? Muz. Bu arada muzu da severim de. Sen kendine ne yaptın? Sen kendini deli yapmışsın ya. Deli olmuşsun sen ya. Bir dakika. İlk olarak şunu bir geçin ya. Şurada çok şey var. Şunları bir fırlat. Şurada testeremizi alalım. Aman neşterimizi alalım. Oo, ay, içi full kurt olmuş bunun. Sen nasıl sen nasıl bir meyve? Geç. Ver bakayım şunları. Şöyle şöyle. Al bakayım. Ha, acımayacağım size valla. Sen kendini kurtlandırdıysan ben de sana acımadan şöyle çatır çutur şunları şöyle alayım. Oh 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 oh. Bir tane kurt içinde kaldı ama sorun olmaz değil mi? Şunu alayım da. Heh, atalım şöyle. Tamam. Şimdi bu okey. Sonra şunları bak, aynı taktiği yapıyorum şimdi arkadaşlar. Bu sefer elime bir dakika ne alsam su alayım, su su. Suyla kanıyorlar. İnanmıyorlar suyla. Bak bak. Heh, sen buna bak. <laughs> Hem mutlu oluyor hem, hem korkuyor. Yüz ifadesine bakın arkadaşlar meyvenin. <laughs> Çok iyi ya. Tamam, devam edelim. Hem güldürüyoruz hem korkutuyoruz. Çok iyiyiz ya valla. Şuraları şöyle, şuraları şöyle. Evet, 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 evet. İşte olmuş olması gerek. Aa, tekrar dikiş atmamız gerek. Buralar tutmadı galiba. Ya da öyle bir şey oldu. Tamam. Şu an iyisin. Geçmiş olsun. Hadi bakalım, seni de gönderdik. Hep neşterle gönderiyoruz insanları. Tamam, sakin ol, sakin ol. Senin saçını kesmiyor. Neyse ya aman. Biz habire saç mı keseceğiz kardeşim? Biz berber miyiz? Şunları şöyle alalım. Aa, bu ne? Bu ne be? Sen de mi çileksin? Bu çilek olamaz bence arkadaşlar. Bu ne? He, karadut mu? Neydi ya? Bir şey duttu ya. Unuttum ben. Karadut değildi galiba. Bu neydi ya? Ben bunu unuttum ya. İsmini unuttum ben senin. Vallahi neydi ki bu? Hatırlamıyorum, hatırlamıyorum arkadaşlar. Hatırlasam söyleyeceğim. Bu karadut değil ama eminim. Karadut olmadığından eminim. Sen nesin bilmiyorum ama görüşürüz. Bunu da yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Diğer günde, diğer, yani yarın değil, ondan önceki, ondan sonraki günde arkadaşlar e, şey e, I am Kedi gelecek yine. Haberiniz olsun. Onu da on sekiz otuz beşte izlemeyi unutmayın. Genelde videolarımız on sekiz otuz beşte. Ha, ha, senin de içinde yavru var. Sen avokadosun. Seni biliyorum. Çıkmıyor da lan. Versene lan. Yavruyu versene. Lan versene yavruyu. Yavrun çıktı yavrun. Aa! <laughs> Tipe bak. <laughs> Ben ne yaptım? Bana ne sinirleniyorsun? Ben mi yaptım? Allah Allah. Sen kendi yavrunu hem kendi... Bak hala sinirleniyor. Ben bir doktorum, tamam mı? Seni böyle gönderiyorum. Yürü. Yürü, seni şey yapmıyorum. Kaybol. Allah Allah. Al şu yavrunu da. Allah Allah. İnsanlar doktora nasıl davranıyor ya? Yazıklar olsun. Biz bir doktoruz yani. Şuraları şöyle alalım, şunları şöyle. Ellerimle alacağım. Ellerimle artık. Böyle bir şey olmaz yani. Şimdi bir dakika. Yine bunlar aynı taktiği yapacağım. Bir dakika. Nerede silahımla suyum? Heh, burada. Bak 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 sen buraya bak.
Ulan bir de eğlendiriyoruz. Çocuk doktor olduk resmen ya. Şunları şöyle yapalım. Oh oh oh. Mis gibi oldun, mis gibi bak. Bekle birazdan şimdi mis gibi olacaksın şöyle. Havucu da bu arada severim. Gözleri de sağlıklı değilmiş arkadaşlar normalde havuç. Bunu çok sonradan öğrenmiştim. Yaşım kaçken öğrendim ben bunu? Yaşım on altı iken falan öğrendim. Normalde havuçlar gözleri sağlıklı değilmiş. Yani normal havuçmuş. Gözlere bir etkisi yokmuş. Sadece bizlere çocukken aileler gözlere sağlıklı dermiş e, havuç. Öyle değilmiş aslında. Biraz araştırma yaptım. Öyle değilmiş. Siz de araştırarak öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Seni de şöyle bırakacağım. Ben çünkü berber değilim dostum, tamam mı? Seni de şöyle bırakacağım hatta. Bekle bekle. Şöyle bekle. Şöyle bir tane çizik atacağım şuradan. Heh. Bir tane buradan çizik atacağım. Heh. Sen her türlü berbere gitmek zorundasın, tamam mı? Bu halde seni hiçbir kız sevmez. Haberin olsun. Şimdi senin şu... Ulan al senin sivilceni. Gel bakayım buraya sivilce. Al bakalım sana da. Sen de gel bakayım. Aha tamamdır. Şimdi bunu keseceğiz galiba. Dur bir dakika. Bir geç şuradan. Evet korkma. Aa senin de için full kurtçuk olmuş. Patlıcan. Al bakayım. Hepsini çıkartıyorum. Bak bak nasıl çıkartıyorum. Hızlı hızlı pat pat pat. Hepsi çıkıyor. Hop hop hop. Tamamdır. Mis gibi oldun. On numara oldun. Sıkıntı yok. Şimdi seni de şöyle hop pat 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 pat. Oh mis gibi. Ulan kaç tane dikiş attım? otuz tane dikiş attım. Hadi bakalım kaybol. Burada neler vardı ya? Şurada e, ha, teaser vardı. Onu korkutmaya gerek. Oha balyoz. <laughs> Şöyle kaybol. Bir daha da bak sakın seni sakallı görmeyeyim. Saçlarını falan uzatma. Neyse devam edelim. Şimdi şunları şöyle yapalım. Bu da son meyvemiz olsun. Bu ne? Sen armut musun? Armuta benziyor. Bu armut olabilir bu arada. Emin değilim. Siz yorumlarda yine yazın arkadaşlar. Armut mu bu yoksa ne bu? Armuta benziyor ama ya. Bu da armuttur yani. Olmama ihtimali yok bunun armut. Şöyle. Bu ne ya? Sen yine bak. Bu dövmeler ne dostum ya? Ağzına bak şimdi suyu vereceğim şimdi. Elektroşok nerede? Elektroşok. Şuna biraz elektroşok vereyim. Al sana. Bir daha sakın dövme yapmıyorsun. Şöyle akıllanmıştır büyük ihtimalle. Şuraları şöyle temizleyelim. Al bakayım şöyle tertemiz yapalım seni. Oh mis mis mis. Şuraları şöyle yapalım. on numara beş yıldız oldum bir dakika. Şuralarda kalmasın. Şuralarda kaldı galiba. Tamam. Şimdi güzelsin. Senin bu karnını kim açtı bilmiyorum ama sen bizim son e, ameliyat edeceğimiz meyvesin. Bu videonun da burada arkadaşlar sonuna geliyoruz. Umarım bu meyve ameliyat videosunu beğenmişsinizdir. Bunun ikisini üçünü çekmek isterim bu arada. Güzel, eğlenceliydi. Oy, hadi görüşürüz. Kaybol buradan. Bir dakika. Beyzbol sopam nerede? Bu ne işe yarıyor? Buna bakalım mesela. Bu ne böyle? Galiba bunlar ileriki seviyeler için arkadaşlar. Bunlar ileriki seviyelerde mesela e, sen mesela bir şeyin var mı? Bir dakika. E, ateşin var mı? Şöyle bakıyoruz mesela ateşi var mı falan diye. Bunlar ileriki seviyelerde büyük ihtimalle. Siz yorumlarda yazın. Devamını kırk iki. Oha. Sen direkt hastasın. Sen direkt şeye git. Başka doktora git. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bu ne? Galiba bu ne yapıyor acaba? Hiç bilmiyorum ki. Süpürüyor galiba meyveleri. <laughs> Bu da garip. Bir dakika, saç süpürüyor mu? Yok. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Yana çıkan videoları lütfen tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.